Köye geldim ve şimdi köylü kız olacağım. Hadi biber toplamaya gidelim.
Mor basma fistanı, tülbendi ve hırkasıyla başlıyor güne. Biber topluyor,
Tamam.
yufka açıyor,
Tamam mı? <laughs>
hatta süt bile sağıyor. İsveçli Nicole Türkiye'ye yerleşmekle kalmadı, kendisine huzur veren köy hayatını tercih etti. Sabahları tarlada hasadı topluyor, akşamları da heybesine doldurduğu odunlarla evin yolunu tutuyor.
Yani ben köy hayatı seviyorum ve genelde yeni kültürler keşfetmeyi seviyorum.
İsveçli Nicole dört yıl önce ailesiyle birlikte Antalya'ya taşındı. Alanya'da köy hayatını keşfedince o doğal yaşamdan bir daha kopamadı.
Şimdi yaptık, tadına bakacağım. Sadece su ve un. Güzel. dört yıldır Türkiye'de yaşıyorum. Ve İsveç'ten geldim buraya. Ailem buraya taşınmak istedi ve bunu bir fırsat olarak gördüm. Çünkü İsveç'ten kaçmak istedim zaten.
İsveçli köylü güzeli henüz yirmi iki yaşında. Köy hayatını anlattığı içerikleri sosyal medya hesabından yayınlıyor. Takipçilerine Alanya'daki köy hayatını anlatıyor.
Doğru mu? <laughs> Böyle bir his e, geldi bana.
Doğru doğru.
Yani çok sevdim <laughs> o hayatı. Neden bilmiyorum. Ama huzur ve yani sadece çok güzel geliyor bana. İsveçli olarak ilk defa sepet yapmaya çalışacağım. Başlayalım. Aferin.